Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün PKX oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar söz vermiştim. Evimi gösterecektim. Gösteriyorum. Arkadaşlar çok güzel evim. Bayılacaksınız. Önce oturma odasından başlayalım. Bu arada atım daha büyümedi, 1 yaşında.
Abla, abla ben sana bakacağım abla.
Arkadaşlar bakın.
Abla.
Tamam Tuba, ses çıkartma. Arkadaşlar orada benim kardeşim, kusura bakmayın. Bakın oturma odam böyle. Aa, mutfak size sürpriz olsun. Ya da odam sürpriz olsun. Arkadaşlar odamı en son gösterecektim de. Bundan sonra arkadaşlar bundan sonra biliyorsunuz göstereceğim oda burası. Çok tatlı. Arkadaşlar burası da böyle boncuklu boncuklu. Arkadaşlar böyle böyle süslemeler. Arkadaşlar bu süslemeleri ben devam ettireceğim. Çok güzel. Yani çok beğendim, söyleyecek bir şey bulamıyorum. Evim çok güzel. İzliyorlar. Arkadaşlar çok güzel. Sakın bu videoyu izleme.
Basma, basma ona.
Arkadaşlar ha? Tekrar çıktık. Arkadaşlar şimdi evi gezeceğiz de bu at nerede? Ama at orada. At orada ne yapıyor? Kucağıma alayım bari. Bu ses dinlemiyor arkadaşlar. Neyse.
Hayır onu uyutma.
Aa, arkadaşlar. Akşam olmuş ama biz gezeceğiz. Arkadaşlar burada da akşam. Akşam video çekmeyi severim ben. Neyse. Arkadaşlar ben burada akşam gezmeyi çok seviyorum ama bunun sesinden bıktım.
Şimdi burayı dolaşacağım.
Arkadaşlar bu evi ilk defa görüyorum. O yüzden içine gireceğim. Hop. Girdik.
Evet, burayı dolaşacağım. Neden? Sahibi mi değil?
Arkadaşlar bu ne? Allah, labirent gibi.
Çabuk Defne yukarı.
Oğlum bu nedir? Yukarı gidelim arkadaşlar. Tuba illa yukarı git diye tutturdu kardeş. Neyse. Güzel. Oha. Yuh.
Yuh ya.
Zengin bu.
Benim
Yuh.
uyusun bari.
Yok. Allah, labirent gibi şaşırdım. Allah'ım. Ben şaşırdım arkadaşlar, neyse. Şarkı söylüyorum. Lay lay. Sen benim üzümlü keçim. Ben sensiz nereye gideyim?
Hey.
Sana nefesimden layıkım.
Arkadaşlar baksana benim şeyler şelalem.
Göremezler ki Tuba.
Kelebekler rüya görüyor. Kontrol bozuluyor. Allah.
Ne oldu?
Oh. Sahibi evden kovdu, ne olmadı? En güzel ev benim oldu arkadaşlar vallahi. Hiçbir ev böyle değil.
Değil mi?
Arkadaşlar oraya ışınlandım.
Elime sahibi geldi.
Bakın şuradaydım. Buraya ışınlandım. Bakın buradayım.
Azıcık gitti.
Burada. Arkadaşlar şu havadaki adamı görüyor musunuz? Bu ne? Ben çok şaşırdım bunu görünce.
Bu ne?
Bu nedir? Havada. <laughs> Uyuyor resmen arkadaşlar. Neyse. Yorulmuş adam, gülmeyelim. Arkadaşlar bakalım bisiklete paramız yetecek mi? Bisikletle gezeriz. Oh, bak.
Aa, bir tane çocuk sürüyor. İlk defa
Aa, merhaba bir tane çocuk.
Ay çocuk.
Ben de saçımı pembeye boyayacağım arkadaşlar.
Pembe mi? O zaman
Çok tatlış, çok şirin olacağım.
bisikletini al. Bisikletinle git. Tamam mı? Saçını boyamaya.
Tuba hemen şurası zaten. Arkadaşlar lol bebek gelmiş ama ben alamam. Çok pahalı.
Bak bak.
Ama çok pahalı.
Çok sevdiğim bir şey ya bu.
Ama çok pahalı arkadaşlar.
Bura. Buranın
Burada saç boyama, kestirme, her şeyi yaptırma yeri. Yüzünü de değiştirebiliyorum. Hangi renge boyasak?
bu. Yeter, çok güzel. Fark etmedi, sevmedim. Sevmedim. Sevmedim.
Ben bu diyorum. Vallahi çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar bir tane üstüme giyeceğim bunu. Vallahi çok güzel. Yani çok beğendim.
Yeşil kıyafet mi giyeceksin?
Arkadaşlar Tuğba tam üstüme bastı. Evet, yeşil kıyafet giyeceğim. Ama bakalım kız için bir şeyler var mı?
Ne?
<laughs> Hey!
Ne? Oy. Ne oldu? Balon kaçmaya başladı.
Hop.
Arkadaşlar bunu da çıkartalım.
Kaşınıyorum.
Yeşil ayakkabı takacağız. İlk defa takacağım ben. İlk.
İlk.
Bakalım mı?
Çiçeğim.
Ne? Bunu kim yaptı? Bakalım kaç TL tutacak. Oo, yetti bile.
Yetti mi?
Evet arkadaşlar.
Kurtla.
Ah, gözlüğümüzü çıkarmayı unuttuk.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Oh.
Vallahi aynısı gibi oldu.
Aynı.
Neyse çok güzel oldu. Arkadaşlar <gasps> eldivenler. <clears throat> Eldivenleri çıkartmayı unuttuk.
Eldivenler çok kötü. İyi.
Aynen. Yani hiç hiç yeşil değil. Arkadaşlar eldivensiz daha güzel oluyor. Arkadaşlar çok güzel. Paramıza bakalım. Az gibi görünüyor. Arkadaşlar yorumlara yazmasını.
Ben bir sürü para aldım. Bir sürü altın da aldım.
Ah, çok kötü. En güzel kız benim.
Evet. Çok kötü. Kötü kötü.
Tuğba gülme ama. Hepsi güzel.
Buradan mı geçiyorsun?
Evet arkadaşlar buradan geçmek zor. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce bunlar çok mu param az mı? Onları bekleyeceğim valla. Ana az mı? Arkadaşlar diğer bir videoda bakarız. Çok güzel olmadı mı ama arkadaşlar? Ana burada video varmış ya. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar bekleyin dur.
Arkadaşlar pizza dağıtacağız. Pizza. Aa, Hasan.
Lan.
Hasan da kim?
Babanın ismi.
Evet Hasan babamın ismi Tuğba. Ne söyledin ki arkadaşlara?
Arkadaşlar
Arkadaşlar videoyu kapatacağız. Tuğba şaka yaptı. Sizi de bir videoda güldürmüştü. Aa, benim de Sultan Papağanım var. Ana nerede? Sultan Papağan yok. Neyse.
parayı aldım yiyorum.
Arkadaşlar Hasan babamın ismi. Belki babama Arkadaşlar iyi videodur yaşadım.
Ben şimdi evimize gidiyoruz.
Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. Ana! Allah'ım bu nedir? Ne oldu? Sultan Papağan'ın arabası. Arkadaşlar bence çok komik. Allah sen nereye gidiyorsun?
Şaşırdım.
Yol şaşırdı bu. Şaşırdı beni görünce. Arkadaşlar çok güzelim değil mi? Arkadaşlar eve ışınlanacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi evi yeşile boyayacağım. Bildiğimiz yeşile.
Bugün yeşil gün mü?
Evet bildiğin yeşil o kadar. Ben hiçbir şey anlamıyor arkadaşlar. Ben ondan hiçbir şey anlamıyorum.
Böyle.
Bu yeşil oğlum. İyice delirdi. Yerleri de aynı şekilde boyayacağım. Ama yeşil bir yerimiz yok.
Buralar mavi, buralar ya.
Hayır yeşil. Arkadaşlar yeşil mi değil mi? Yorumlara yazın. Bence yeşil. Arkadaşlar altlarını da mavi yapmak zorundayım. Hoppa güzel oldu ha. Arkadaşlar çok güzel oldu. Yemyeşil bir ama benim yeşil bir hayvanım vardı, onu almak zorundayım. Bugün yeşil gün biliyorsunuz. Özel gün. Bunlar da Defne Defne. Keşke hepsinin adını Defne koysaydım. Neyse. Allah'ım. İyi oldu böyle. Arkadaşlar çok güzel oldu. Aa çıkartma aldık. Ah yanlış yere girdi. Değil bu çıkartma yeri. Oha!
Anne!
Yuhu!
Abi bisiklet alabilirse bisiklet almaya gidelim.
Hayır bisiklet almayacağız ki.
Durun arkadaşlar, yok. Yerler, iş yerlerine tam destek. Yerler, iş yerlerine tam destek. Oo.
Şimdi bisiklet alabiliriz.
Hayır alamayız Tuba, bu para değil ki oğlum.
Ne?
Sıra dışı bir
Şimdi bunu alabiliriz.
başlangıç.
Yeşil.
FedEx'te 3 sıra dışı sadık dost aç. Oha. Yok artık arkadaşlar. Bunu da yaptıysan. Dostlar beraber. Aynı anda 5 sadık dosta
Bilmiyorum.
sahip ol. Yuh, kaç tane dost sahiplendim ki ben? Bilmiyorum arkadaşlar, sayacağız. Bakalım başka. Bu ağırdan al. Neymiş? Başka bir oyuncu ile gez. Oo, oley! Ya. Oo, iki tanesini buldum. Oha! 800.000 altın yatırıldı. Yatırıldı. 800.000 altın harca, gelen toplam. Gelen toplam. Gelen toplam. Oo, iyiymiş. Arkadaşlar bir saniye. Oha, onu açtım. Yeni bir eşya satın alabilirsin. İyiymiş be. Arkadaşlar öyleymiş be. Yani ben bu oyunu bayılıyorum. Çok güzel. Hoppa. Diğerine bakalım. Zaten bir tane kalmış. Matalık yeşil 100 elmas kazan, gelen toplam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Sometimes.